Şimdi size bugün, e, bugün değil, dün akşam doğum günümde aldığım hediyeleri göstereceğim. Hazırsanız başlıyorum. Ben bunların hepsini dün akşam açmıştım. O yüzden hepsini bir yerde topladım. Sıradan göstereceğim. İlk önce bununla başlayacağım. Bir güneş gözlüğü. Benim güneşe alerjim var. Bu yüzden annem almış bana. Bayağıdır istiyordum. Bir tane bileklik var böyle. Annem almış bunu da. Bunu saatimin yanında takacağım bu arada ben. Nazar boncuğu var ortasında. Kolye vardı bir de. Çok, bir dakika. Çok minnoş bir kolye var böyle. Sonra böyle bir tane doğal taşlı şey var. Doğal taş sanırım bu. Sonra kardeşimin hediyesi var. Bunu ben gördüm bu arada. Benden iyi saklayamamış. Böyle ay var ortasında. Bu doğal taş galiba. Sonra bu var. Bunu ben rengini çok beğendim özellikle. Aralarında böyle inciler falan koyulmuş. O detay da çok hoş. Yani böyle bir tane şeyi var. Rengi böyle. Bu şekilde. Sonra bir tane tişört var. Aa, dur, ondan önce tütsü. Böyle hepsi iki iki ayrı ayrı şey yapılmış, paketlenmiş. Bunu kuzenim tek tek şey yapmış, ayarlamış, paketlemiş, uğraşmış böyle. Sonra bunun aynısı benim Trendyol'da sepetimde ekliydi. Ben almadan önce hediye olarak geldi bana.
Şöyle göstereyim. Bunu gerçekten almak istiyordum. Cidden <laughs> hediye olarak geldi. Birazcık büyük galiba ama birazcık salaş seviyorum zaten. Yani salaşta kombinler yapmayı falan. En çok beğendiğimi şey yapacak olursam kolyelerden ilk önce bunu ve sonra annemin aldığı diğer kolyeyi seçerdim. Kolyelerden falan bu olurdu. Daha sonrasında gözlük. Hepsi ayrı güzel. Bu da öyle. Bu da öyle. Bu da. Böyle bu kadardı. Bu benim hayatımda ilk defa, bu sene hayatımda ilk defa bu kadar çok hediye aldım ben. Yani normalde hiç bu kadar hediye almıyordum. Bu bir ilk. Ne diyeyim, umarım bu son olmaz. Bu kadardı. Bye bye.